Eliz. Aşkım. Gelin bakayım bana doğru. Kim önce koşacak? Dur bakayım, resmini çekeyim Alaz. Bak bana. Alaz bana bak. Eliz. Annesi Alaz'la seni çekeyim, geç. Bana bakın.
Bak bana bak.
Bebekler. Bebekler. Bana, bana bakın. Bana bakın. Eliz kuşu kovalıyor. Kuş kaçtı Eliz. Alaz. Alaz, tırmanmayı düşünüyor musun? Kaydırağa tırmana, tırmanabiliyor musun? E dene o zaman. Bak, aa Eliz ne yaptın sen? Ah, ortasına mı oturdun? Bak Alaz pembeden tırmanıyor. Tırman bakayım. Hadi yapabilirsin. Bir daha. Pes etmek yok. Tırman. İzliyorum seni. <laughs> Hadi bir daha. Tırman. Sıkı tutun. Tüm gücünü kullan. Evet, yapabilirsin. Evet. Bakalım başarabilecek misin? <laughs> Yardım etmemi ister misin? Yardım etmemi ister misin? Yardım etmemi ister misin? Gel. O zaman tutun tutun, sıkı tutun. Tamam, tut. Evet, çıkabiliyorsun bak artık. Evet, yukarıya. Yukarıya. Çek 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 çek. Az kaldı. Hadi hadi. <laughs> Hadi. Evet. Eliz oradan kaç. Alaz geliyor. Hadi Alaz, kay bakalım yatarak. Eliz, sen de tırmanmak ister misin? Tırman bakalım. Hadi. Eliz de tırmanamadı. Gel ben sana yardım edeyim. Tut elimi. <laughs> Ne oldu Eliz'e?
Baba.
Efendim?
Yani onlar
Hayır.
ama onlar küçük, ben büyüğüm.
Evet, sen büyüksün bebeğim. Hadi kızım.